Gençler 8. sorumuz. Parçada asıl anlatmak istenen aşağıdakilerden hangisi? Bakalım kendi anahtar sözcüklerimizi bulalım. Cevaptan değil kendimizi somutlamaya çalışalım. Yelkeninizin devasa olması, dümeniniz sağlamlığı ya da pusulanızın doğru çalışması yetmez hedefinize ulaşmak için. Büyük bir yelken, dümenin sağlamlığı, pusulamın doğru oluşması hedefime ulaşmak için yeterli değilmiş. Acaba neymiş hedefime ulaşmak için yeterli olmak? İlla ki güçlü esen bir rüzgara ihtiyacınız vardır. Yoksa yerinizden kımıldayamazsınız. Yani istediğim kadar yelkenlim büyük olsun, dümenim çok güçlü olsun, pusulam doğru olsun. Eğer rüzgar yoksa, yeterli derecede bir rüzgar yoksa, güçlü esen bir rüzgar yoksa yerinden kımıldayamazsın. Hayattaki deneyimlerimiz de böyle bir şeydir şiir için. Deneyim eşittir burada benim neymiş? İtici gücümmüş gençler. Deneyimlerim benim itici gücümmüş. Ne kadar her şeyim tam olursa olsun deneyimim yoksa şiirde hiçbir şey yapamam diyor. Sözlük, dağarcığı, plan, şiir bilgisi ya da yetenek gibi unsurlar sadece işin cilasıdır. Önemli olan ne? Önemli olan deneyimlerim. Yani burada direkt deneyim demeyecek, başka bir şey söyleyecek. Deneyimle ilgili sözcükleri bulmaya çalışacağız. Yani aynı sözcüğü genelde ÖSYM doğru cevaplar da vermez. Adana'dan başlayalım. Şiir yazmak için öncelikle ilhama ihtiyaç vardır. İlham. Deneyim, ilham. Değil. Yetenek şiir yazmak için yeterli değildir. Evet, yetenek kesinlikle şiir yazmak için, yetenek sadece şiir yazmak için yeterli değil. Var mı? Evet var. Yani kesin doğru cevap mı? Yani anlattığı sadece bu mu? Şiir bilgisi de yeterli değil. Plan da yeterli değil. Sözcük dağarcığı da yeterli değil. Yeterli olan ne? Yeterli olan deneyim. Bunlar ne? Bunlar işin cilası. Yani o zaman aslında anlatmak istenen buysa bunu ne yapacağım? Ya da diyor aynı şey. Bunu ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? O yüzden bu seçenek olmaz. Var mı? Var ama bu seçenek olmaz. Yaşanmışlıklar alın size deneyim. Benim deneyimlerim şunlar. Yaşanmışlıklarım şunlar. Aynı şey değil mi? Aynı şey. Bir sanatçının eser vermesine belirleyici güçtür. Biz de biraz önce itici güç dedik. Neredeyse aynı sözcük. Belirleyici güçtür. Kesinlikle doğru cevabım Ceyhan. Anlatmak istediğim yaşanmışlıklarım, yaşadığım hayatım, birilerinden ayrılışlarım, birilerini sevişim, terk edilişlerim benim şiir yazmamda belirleyici güç. Evet, sözcük dağarcığım, mükemmel plan yapabiliyorum, şiir bilgim iyi, yeteneğim var. Ama hiç kimseden ayrılmamışım, hiç kimse beni terk etmemiş, üzülmemişim, ağlamamışım sabahlara kadar. Şiir yazamazsın diyor. Şiir yazmak için önemli olan yaşanmışlıklar, yani deneyim diyor. Doğru cevap da bu olur gençler. Plan herhangi bir edebiyatın vazgeçilmez bir unsurdur demiyor. Sadece cilastır diyor zaten. Bu hiç yok. Bakın bu eyvallah ama bu yok.
Ancak plan, yetenek, şiir bilgisi gibi unsurlarla şiir mükemmelleşir. Derdim bu mu? Sadece işin cilası diyor. Yani şöyle dese deneyimler olması lazım ama şiiri mükemmelleştirmek için sözcük dağarcığına, plana, şiir bilgisine ve yeteneğe kesinlikle ihtiyacınız vardır. Evet, cevap Edirne'ydi. Ama sadece işin cilasıdır deyip küçümsemiş burayı. Burayı küçümsüyor bakın. Yani rüzgar eşittir deneyim demiş bir yelkenli için. Demek ki önemli olan deneyimi anlatıyor burada. Rüzgarla planı, şiir bilgisi, yeteneğini anlatmamış gençler. Sorumun doğru cevabı Ceyhan 8. sorumuz.